Gelelim Google'a. Google biliyorsunuz inanılmaz bir atakta. İşte Gemini, Nano Banana Pro ile yapay zeka yarışında aslında çok geride başlamıştı. Etik olarak çok sıkıntılı görseller üretiyordu. E, yazdığı çıktılar yanlıştı derken Sundar Pichai çok doğru bir hamleyle Google'ı gerçekten bu yarışın önüne attı diyebiliriz. Ve Google şimdi iki bin yirmi altıda yapay zeka destekli akıllı gözlükler çıkartacağını duyurdu. Bu tabii giyilebilir cihaz pazarında bu akıllı gözlüklerin gitgide daha fazla seçeneklerinin ortaya çıkacağını gösteriyor. Meta Ray-Ban'le başladı bu. Şimdi Çinli firmalar da akıllı gözlükler yapmaya başlıyorlar. Daha bağımsız, daha küçük firmalar da yine akıllı gözlüklere odaklanacaklarını söylüyorlar. Dolayısıyla akıllı gözlükler kesinlikle hayatımızın önemli bir parçası olma yolunda ilerliyor. Google'a baktığımızda işte Google X isimli bir laboratuvarı vardı ve orada böyle zihni sinir, zamanın önündeki projeleri yapıyorlardı. Orada işte Google Lens konusu gündeme gelmiş ve bu akıllı gözlükleri aslında ilk yapanlardan biriydi Google. Fakat daha sonra kapatmak zorunda kalmıştı. Bazen zamanın önünde olmak da iyi olmuyor. Şimdi doğru zaman ve bu doğru zamanda tekrardan akıllı gözlük pazarına girdiğini görüyoruz. Gemini ile entegre edecek tabii ki. İki farklı modelle geleceği duyuruldu. Bir tanesi sadece sesli model, yani kullanıcı ekrana bakmayacak ve Gemini ile konuşabilecek. Bir de ekranlı model olacak. Camın içine bir mini ekran yerleştirecekler. Bu sayede işte navigasyon, anlık çeviri, bildirimler, mesajlar gibi şeyleri görebileceğiz.